İzmir Tire'den güzel bir 28 Ekim sabahından günaydınlar, güzel güneşli bir hava var. İlk evden uyandık, kalktık Kaan'la beraber geldik. Nereye geldik? Enginar Mutfak Lezzetleri. <clears throat> Ne var burada? Siparişe göre ev yemekleri yapıyorlar, kurabiyeler yapıyorlar. Ama buranın en sevdiğim ürünü de meşhur lor kurabiyesi. Her İzmir'e geldiğimde onu almadan Adana'ya dönmem. Şimdi içeri gireceğiz. Ablalarımızla böyle yemek falan yapıyorlarsa güzel bir çekim yapacağız. Şimdi içeriye girdik. Hatice ablamızın yanındayız. Ben buraya gide gele artık Hatice ablalar beni tanıyorlar zaten. Girer girmez şey yaptık, merhabalaştık, konuştuk.
Hı hı.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Tire'mize.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hatice ablacığım, ben asıl buraya gelme sebebim ilk başlarda şu. Değil mi?
Lor kurabiyesi.
Lor kurabiyesi.
Evet.
Kurabiye olduğuna bakmayın, şey gibi, kek gibi. İçinde lor peynir var. Şimdi Hatice abla onu anlatır bize.
Hı hı.
Neler var şu an yapılan?
Yani kurabiye çeşitlerimiz her zamanki gibi var. Perişan kurabiye diyoruz. Lor kurabiyesi. Poğaça çeşitlerim var. Yine el açması börekler, patlıcanlı, patatesli, peynirli, maydanozlu.
Bak, şurada da çıkmış ıspanaklı peynirli mi o?
Evet, o da ıspanaklı peynirli.
Nar gibi de kızarmış ya.
Aynen.
Ne?
Kalbura bastımız çok meşhurdur. Onu çok beğenirler tatlı olarak.
Şimdi biz buraya aç geldik. Önce bir şeye uğramıştık. Tak Tak Kuyu Kebabı'na gitmiştik.
Hı hı.
Baktım çok kalabalık.
Hı hı.
Ali Usta'ya dedim ki birazdan geliriz biz dedim. Bir ev yemekleri yapan bir ablamız var, onun yanına geleceğim.
Hoş geldiniz. Sevindim. Sağ olun.
Burada da sabah saatinde şey var.
Biz saat 7'de açıyoruz her gün.
Ha, çok güzel.
Saat 8 gibi bütün kahvaltılıklarımız çıkmaya başlıyor. 8'den sonra işine giderken herkes poğaçasını, böreğini alıp uğrayıp alıp gidiyorlar.
Uğrayıp alıyorlar. Bu tarçınlı un kurabiyesi.
O tarçınlı un kurabiyesi yapıyor arkadaşımız.
Burada da elmalı poğaça.
O elmalı poğaça, elmalı turta. Hı hı.
Poğaça bildiğimiz.
Yani tatlı turta da diyorlar, elmalı poğaça da diyorlar.
Ha, turta, ha, turta.
Burada daha çok elmalı poğaça olarak geçer ama bilinen ismi elmalı turtadır aslında.
Hı hı. Bu arada mutfağınız da tertemiz. Böyle şey gibi ya, böyle evin mutfağı.
Teşekkür. Yani biz evet baştan beri 12.
Evin mutfağı gibi.
seneye girdik artık.
Hı hı.
12 senedir evimiz gibi kullanıyoruz burayı zaten.
Biz de bunu 12 senedir yiyoruz herhalde.
Siz evet biz başladığımızdan beri tanışıyoruz.
Değil mi? Benim kız kardeşim Tire'de yaşıyor. Öğretmen burada.
Aynen.
Hatice ablaları da çok sık ziyaret ediyor. Şimdi
Zümrüt Hocam ne zaman size gelse muhakkak bizden lor kurabiyesi götürür.
aynen gelmeden şey yapmaz.
Aynen.
Bunu getirmeden Adana'ya gelemez zaten.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi az önce de böyle bir yan tarafı gösterdi Hatice ablam bize.
Hı hı.
Orada da ne yapıyorlardı?
Orada böreklerimiz açılıyor. Bir arkadaşımız var.
Orada çok güzel bir manzara var.
Ispanaklı, patatesli, patlıcanlı böreklerimiz de yan tarafta açılıyor.
Geçelim mi Hatice ablacığım?
Tabii, buyurun.
Buyurun. Böyle de güzel bir bahçesi var. Biraz şeyden, zeminden aşağıda. Çok şık bir yer aslında ya. Bir de tabii bayan eli olunca Tertemiz. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Nasılsın ablacığım?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Ne yapıyoruz? El açması mı?
Evet, el açması hamur açıyoruz.
Nasıl yapıyoruz bunları Hatice abla?
Şimdi hamurlarımızı arkadaşlarımız yoğuruyor zaten. İç malzemelerimiz de hazırlanıyor. Patatesli, patlıcanlı, peynirli, maydanozlu. İşte böreğimizin içine döşüyor. Bunlar normal kol böreği gibi yapılıyor ama döşeme isteyene döşeme, tane tane isteyene de tane. Yine muska şeklinde patatesli kıymalı yapılacağında böyle kesiyor arkadaş.
Burada yapılıyor taze taze hemen yan tarafta.
Hı hı. Burada hazırlanıyor.
Ha, fırın da burada.
İçeride yok. İçeriki fırınımızda pişiyor.
Ha, içeride pişiriyorsunuz. Hı hı.
Buradaki fırında sadece lor kurabiyelerimiz pişiyor. İçeriki fırında da böreklerimiz, diğer kurabiyelerimiz pişiyor.
Bizim Adana'da da şey meşhurdur. Sıkma derler. Böyle hamuru açarlar.
Hı hı.
Önce sacda pişirirler hamuru.
Hı hı. Hı hı.
Şeyi şöyle şey şeklinde, şundan çok daha küçük oluyor. Şu şeyin genişliğinde oluyor.
Hı, leğen büyüklüğünde.
Leğenin genişliğinde oluyor. İçine şey piştikten sonra birazcık tereyağı sürülür.
Hı hı.
Margarin süren var, sıvı yağ süren var ama tereyağlı güzel olur. İçine de peynir içi hazırlarlar. Kavrulmuş soğan, peynir, maydanoz, o iş hazırlanır.
O farklı.
İçine dizerler, sarıp verirler.
Oo.
Sıkma deriz biz ona.
Sıkma. Biz ona burada ne diyorduk Hamide? Beze. Beze deriz.
Beze mi diyorsunuz?
Yani aynı şeyi dediğiniz gibi şöyle açılıp sacın üstünde o pişirilir, kabartılır böyle.
Hı hı.
Sonra oradan çıkarıldığı zaman dediğiniz gibi tereyağı.
Sarıp orada satarlar sıcak sıcak.
Biz sadece peynir koyarız ona. Sarıp o şekilde saç başında yemeğe onu mesela yufka yapılır çok burada.
Heh. Demek ki her yörede ismi farklı oluyor.
Evet, burada beze denir.
Beze.
Boş seven sade yağlayıp yer ama peynirli isteyen arasına peynir de koyup yer.
Hmm. Şey de yapıyoruz biz orada. Patateslisini, kıymalısını, kıymalı yok.
Hı, yok.
Ispanaklı var.
Burada çok patates kıyma değil de sade peynir severler.
Patatesli var.
Yağlayıp.
Patateslisini, ben de patateslisini sevmem mesela. Ben peynir. Sade peynir bu arada, soğan da olmayacak bende.
Evet, sade bizde de öyle.
Yani ben de seviyorum.
Bizde de öyle.
O zaman biz şöyle yapalım Kaan. Masaya oturalım. Burada da şunu gör, şunu gör ya.
Ben tabii kurabiyelerimden, böreklerimden ikram edeyim size.
Sıcak sıcak lor kurabiyesi çıkmış orada.
Tepsi iç.
Bunlardan da bir şey yaparız Kaan şimdi. Etten önce bir hamur işi yiyelim. Ondan sonra ete geçeriz. Olur mu?
Olur Ender abi.
Buyur Hatice ablacığım önden.
Buyurun.
Şunlara baksana Kaan, ne güzel yağlandı üstü. Ablacığım sana kolay gelsin ya.
Hoş geldin canım.
Şimdi bekliyoruz, belki ondan da sıcak yetişiriz. Şey geldi, el açma böreklerimiz. Şimdi bu fırına giriyor değil mi?
Tepsi. Şimdi bu giriyor. Burada peynirli maydanozlumuz var. Patateslimiz var. Bir şu üçgenler de muska börek deriz bunları biz.
İçi neydi?
Patatesle kıyma karışık.
Gerçi zaten burada çıkmışı var.
Bu ıspanaklı.
Hı hı.
Bunun yani ıspanaklının bu peynirli maydanozu tane tane kesileni.
Ha.
Ispanaklısı tepsiye döşeme yapıyoruz.
Orada doğruyorsunuz.
Orada kesiyoruz aynen.
Neyse buna da yetişirsek yeriz. Yetişmezsek sağlık olsun.
Yani daha biraz önce pişenleri var onlar.
Ha, var burada.
Tabii tabii.
Tamam tamam, süper.
Pişenleri var.
Oradan çekmek ister misin?
Şimdi ben size ikramda bulunayım o zaman.
Evet Hatice abla, sendeyiz. Neler yedirmek istiyorsan bize. Böyle ikişer tane tadımlık bize. Yaparken de bunu zaten anladık ne olduğunu. Ispanak ve peynir değil mi?
Bu ıspanak, ısırgan Tire'de muhakkak olur.
Isırgan otlu ha, ben çok severim.
Yani ısırgan, pırasa, peynir. Bunların hepsi vardır bunda. Sadece ıspanak.
Ha bayağı otlu falan güzel yani.
Hayır hayır, sadece ıspanakla olmaz bizim böreklerimiz. Muhakkak bekleriz yani. Hatta bu hafta ilk kez başladık. Ispanak daha yeni başladığı için ısırgan bulamıyorduk.
Ha ısırgan oluyor mu her mevsim diyecektim.
Isırganı bekledik, artık yeni başladı.
Bunu dönemsel yapıyorsunuz ama.
Bu kışın devamlı olan bir şeydir ama yazın yapamıyoruz. Isırgan, ıspanak olmadığı için. Hani ıspanağı bulsak bile ısırganı bulamıyoruz.
Anladım. Biz güzel zamanda gelmişiz o zaman.
Buradan peynirli maydanozludan da koyayım size.
Şimdi. Tamam, olur.
Patatesli, patlıcanlı.
Olur. Poğaçalarımız neyle Hatice abla?
Poğaçalarımız peynirli. Biri Karaköy poğaçası. Şöyle göstereyim.
Şu. Şu Karaköy.
Evet, o yuvarlak olan. Normalde Karaköy poğaçası peynirsiz sade olurmuş ama biz peynirli yapıyoruz. Boş olmasın diye. Peynir.
Zaten burası peynirin menbaı.
Yani.
Sütün. Tire süt kooperatif.
Bu da normal ev poğaçamız oluyor.
Evet. Tire'de süt kooperatifleri var bu bölgede. Hayvancılık da çok meşhur. Et de çok iyi, süt de çok iyi. Bir de buranın çok özel bir sucuğu var. Ege Kasap diye. Ege Sucuk, Ali Kasap değil mi?
Ege sucukları. Evet, Ali Kasap.
Ege sucukları var. Ali Kasap diye geçer. Burada nereye giderseniz gidin o sucukları görürsünüz. Her yerdedir. Doğru mu Hatice abla?
Evet, doğru. Yani başka sucuğu sevmeyiz biz.
Evet.
Dışarıdan sucuk ne kadar gelse de biz dışarıdan gelen sucukları kullanmayız. Ege sucuklarını, Ali Kasap sucuğu.
Akşam Tostçular Sokağı'na gittik.
Hı hı.
Her yerde Ali Kasap asılı.
Yani burada Tire'deki tostçularda da farklı sucuk bulamazsınız. Yani Ali Kasap sucuğuyla yaparlar.
Şu da cevizli herhalde.
Evet, bu cevizli perişan kurabiye diyoruz biz buna da.
Ben yardım edeyim sana.
Ondan da tadın.
Şöyle şuraya hazırlayalım. Hatice ablacığım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi şeyi merak ediyor izleyenler en çok. Fiyatlar nasıl?
Fiyatlarımız, kurabiyeler, poğaçalarımız hepsi standart fiyattır. 45 lira.
45 lira kilosu.
Değişik değil yani, hepsi 45 lira. Ama kıymalı olursa değişiyor, 55 lira oluyor kıymalılarımız.
Normal o da etin fiyatına.
Bir de kalbura bastımız 50 lira.
50 lira kilosu.
Diğerleri 45 lira. Hepsi börek çeşitlerimiz de 45 lira.
Yerimiz nerede? Tire'nin neresindeyiz?
Yerimiz Tire'nin merkezdeyiz aslında. Çarşıya çok uzak değiliz. Stat var. Tire merkezdeki stadın alt sokağından dümdüz ilerlediklerinde zaten sağ tarafta bizim levhamızı görürler.
Şey var mı? Enginar diye konumunuz çıkıyor mu?
Çıkar. Hı hı.
Tamam, konum da varsa zaten bulmaları kolay olur.
Çıkar.
Bu lezzetleri mutlaka gelip tatmalısınız yani, efsane çünkü ben önceden bildiğim için söylüyorum. Şimdi ben şeyle başlamak istiyorum.
Otlularla.
Ispanaklı böreğimiz bu.
Otlu olan hangisiydi? Heh, ıspanak, şeyi, ısırgan ve pırasa.
Ispanaklı bu. Evet. Isırgan, pırasa, peynir.
Tamam. Bir de şeyi soracağım. Şehir dışından isteyen olursa gönderiyor musun?
Kargo yapıyoruz. Hesaba ücretini yatırıyorlar. Biz kargomuzu yolluyoruz yani isteyen olduğunda. Bir de bizim ürünlerimiz günlük yapılır. Hiçbir zaman ertesi güne kalan mesela börektir, poğaçadır, lor kurabiyeleri ertesi güne kalmaz. Öğleden sonra çok fazla ilave etmiyoruz. Akşamüstüye kadar hepsi bitiyor. Ertesi gün tekrar sil baştan.
Taze taze her şey.
Taze günlük. Günlük.
Instagram hesabınız var değil mi?
Var. Hı hı.
Şimdi ben aşağıya açıklama kısmına Instagram hesaplarını bırakacağım. Sipariş vermek isterseniz telefon numaralarını bırakacağım. Biz şimdi yemeklerimizi yiyoruz. Sonra buradan da kalkıp Tire'yi gezmeye devam edeceğiz. Hatice ablacığım teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sabah sabah bize böyle güzel bir sofra hazırladın.
Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi ben bunların hepsinden yiyeceğim.
Ne demek estağfurullah.
Kaan da gelecek tabii. O sabırsızlanıyor şu an. Hadi bitir de oturalım falan diyor.
Her zaman bekleriz. Ayaklarınıza sağlık.
Her zaman geliyoruz zaten. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu her zaman söylüyoruz. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.